Merhaba. Bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda otomatik zaman ayarlı çiçek sulama sisteminin burada görmüş olduğunuz zaman e, saatini programlamasını hep beraber yapacağız ve öğreneceğiz. Burada cihaz elinize ulaştığında ilk önce resetlemeniz gerekir. Buradaki reset butonuna belli bir saniye tutarak resetleyelim. Evet. Belli bir saniye tuttuktan sonra bırakın. Cihaz fabrika ayarlarına dönecektir. Fabrika ayarlarına döndüğünde sıfır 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 olacaktır. Bütün ayarlar sıfırlanmış olacaktır. Önce günümüzü ayarlayacağız. Burada görmüş olduğunuz üst e, ekranın üstünde gün, günlerimiz var. Bu günlerimizi ben şöyle göstereyim. Şöyle clock butonuna basarak day butonuyla bakın ileriye doğru gidiyor. Şimdi ilk önce günümüzü ayarlayacağız. Günümüzü ayarlayabilmemiz için önce clock butonuna basılı tutacağız. Basılı tutacağız. Sonrasında day butonuyla Perşembe gününe getireceğiz. Pazartesiydi. Salı, çarşamba, perşembe. Bugün perşembe olduğu için günümüzü ayarladık. Üst, e, ekranımızın üst kısmında gördüğünüz gibi. Şimdi güncel saatimizi ayarlayacağız. Güncel saatimizi de ayarlayabilmemiz için yine clock butonuna basılı tutacağız. Buradaki hour butonuyla saatimizi ayarlayacağız. Şu an saatimiz on beş. Evet, on beş. Dakikamız nedir? Hemen ona da bakalım. on üç. Yine dakikayı ayarlayabilmemiz için de clock butonuna basılı tutacağız. Min tuşuyla dakikamızı on üçe getireceğiz. Evet. Şu an güncel günümüzü ve güncel saatimizi ayarladık. Ee, zaman saatimiz şu an e, güncel şekilde çalışmaktadır. Şimdi biz burada ne yapacağız? Hangi saatler arasında çalışması gerekiyorsa otomatik çiçek sulama sistemimizin o saati ayarlayacağız. O saati ayarlayabilmemiz için de buradaki timer butonuna bir defa basın. Burada ekranda gördüğünüz gibi on, e, yani açma e, alanı çıkacaktır. Bu açma alanına e, sulama saatinizi, yani makinenin çalışma saatini ayarlayacağız. Bizler ekseri akşamleyin sulama yaptığımız için e, akşam saatini ayarlayacağız. Saat e, akşamleyin sekizde açacak. Onu ayarlayalım. Timer butonuna basalım. Burada gördüğünüz gibi hour butonuyla gördüğünüz gibi saat yirmiye getireceğim. Akşam yirmi.
Akşam yirmide e, çiçek sulamamız çalışacak. Tekrardan da bir dakikada kadar çalışıp gene geri kapanmasını istiyoruz. Onda yine timer butonuna basmadan önce bütün günler çalışmasını istediğimiz için yukarıdaki günümüzü haftaya yayacağız. yedi gün çalışmasını istediğimiz için yedi gün olması gerekir. Onu yapacağız. Onu yapmamız için yine day butonuna basarak bakın hepsini yedi gün bu da üstte e, koyu bir yazı şeklinde çıkacak şekilde ayarlayacağız. Şimdi tekrardan da saat sekizde çalışmaya başladığı için cihazımız e, çiçeklerimize çok su vermemesi için off konumunu, yani burada görmüş olduğunuz off konumunu ayarlayacağız. Off konumunu ayarlamamız için e, bir dakika çalışsa on tane çiçeğimize yetmişer gram su veriyor. bir dakika çalışmasını istiyoruz. O da yine hour butonuyla akşam yirmiyi ayarlayalım. Dakikası da bir dakika olacak. bir dakika çalışacak. Evet. Günümüzün de ayarlayalım. Yine her gün çalışacak. Üst satırı da takip edersek. Evet. Haftanın her günü saat akşamleyin sekizde e, çalışacak. sekizi bir geçe kapanacak. Bunların hepsini kayıt altına almak için clock butonuna basın. Ve şimdi hepsini kayıt altına aldık. Burada biz sistemi buradaki on out off, off tuşuyla manuelde kullanabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi off konumuna geldi. Bir defa daha bastığımda otomatik konuma geçti. Bir defa daha bastığımda on konumuna geçti. Bunda manuel bir şekilde burada on konumunda çiçek sulamayı çalıştırabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir daha bastığımda otomatik sistemde çalışıyor. Bir defa daha bastığımda off konumda cihazımızı kapatmış oluyoruz. Çiçeklerimizi otomatik e, sulamasını istiyorsak buradaki görmüş olduğunuz on out e, butonunu otomatik kısma getirmemiz lazım. Burada ortada olması gerekir. Ortada olduğunda sistem saat akşamleyin sekizde çalışır. sekizi bir geçe kapatır ve çiçekleri sulamış olur. Bunu her gün bu şekilde tekrar eder. Akşamleyin sekizde açar, sekizi bir geçe kapatır. Bu on çiçek için geçerlidir. on çiçekte e, yetmişer gram su verebilmektedir. Siz bunu on beş çiçek, yirmi çiçek e, veya otuz çiçek istediğiniz kadar çiçek sulamada kullanabilirsiniz. Ama içerisinde on, on dört litre kadar su bulunmaktadır. Bu su e, on çiçek için e, on gün idare edebilmektedir. Eğer sisteme e, tesisatı entegre ederseniz e, içerisinde şamandıra bulunmaktadır. Otomatik zaman ayarlı çiçek sulamanın. Devamlı e, içerisinde su bulunacak. E, su dolduğunda içerideki şamandıra suyu kesecek. Boşaldığında tekrardan içeriye su dolacak ve sistem bu şekilde sıralı bir şekilde devam edecektir.
Bu ürün gayet sağlıklı bir ürün. Yaz aylarında e, tatile çıktığınızda bu size çiçeklerinizin kurumasını engelleyecek ve size yardımcı olacaktır. Herhangi bir konuda takıldığınız alan olduğunda lütfen bizi arayın ve bizden bilgi almanız e, bizim için de önem arz eder. Bu ürünü bizden satın aldığınızda e, inanıyorum ki memnun kalacaksınızdır. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.